Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzun konusu sekizinci sınıf üçüncü ünite In the Kitchen. Yani mutfak, mutfakta yaptıklarımız, yemek yapma süreci, bunları anlatacağız. Önce önemli kelimelere göz atalım. Kelimeleri gruplandırdık. Cooking methods, pişirme yöntemleri. Bake, fırında pişirmek. Genelde ekmek ürünleridir ama sınavda et ürünlerini pişirmek derken de bake kullanılıyor. Roast, ateşte ya da yine fırında et ürünlerini pişirmek. Boil, suda haşlamak, kaynatmak. Fry, kızartmak. Grill, ızgara yapmak. Man- mangal, barbekü yapmak. Steam, buharda pişirmek. Cooking process, yani hazırlık aşaması. Add, eklemek. Cut, kesmek. Chop, doğramak, ince ince dilmek. Dice, küp küp doğramak. Grate, rendelemek. Grater, rende. Crack, kırmak, çatlatmak. Heat, ısıtmak, ısı vermek, altını yakmak. Knead, yoğurmak. Marinate, marine etmek. Et, tavuk gibi şeyleri soslayıp dolaba atmak. Mash, ezmek, püre yapmak. Mix, karıştırmak. Stir, çorbayı karıştırmak, yemeği karıştırmak gibi. Whisk, çırpmak. Peel, soymak. Pour, dökmek. Rinse, durulamak, sudan geçirmek. Roll, rulo yapmak, yuvarlamak. İngilizceden geliyor zaten. Slice, dilimlemek. Soak, suda bekletmek, suyunu çekmesini sağlamak. Spread, sürmek, yaymak. Sprinkle, serpmek. Squeeze, sıkmak. Taste, yani tatlar. Sweet, tatlı. Tasty, lezzetli. Spicy, baharatlı, acı.
Bitter, acı, kahve ya da çikolatanın verdiği acılık. Greasy, fatty, yağlı. Hot, sıcak. Salty, tuzlu. Sour, ekşi. Kitchen tools, mutfak aletleri. Baking paper, yağlı kağıt, yağlı pişirme kağıdı. Baking tray, pişirme tepsisi. Bowl, kase. Cup, fincan, kupa. Glass, bardak. Fork, çatal. Knife, bıçak. Oven, fırın. Pan, tava. Plate, tabak. Rolling pin, oklava. Saucepan, sos tavası, küçük tava. Spoon ya da tablespoon, kısaltabiliriz T B S P olarak. Kaşık, yemek kaşığı. T S P yani teaspoon, çay kaşığı. Ingredients, malzemeler. Baking powder, kabartma tozu. Beef, sığır eti. Bell pepper, kırmızı biber. Butter, tereyağı. Cherry, kiraz. Flour, un. Fish, balık. Garlic, sarımsak. Meat, et. Mince, kıyma. Oil, yağ, petrol anlamı da var. Onion, soğan. Parsley, maydanoz. Rice, pirinç ya da pirinç pilavı. Konu özetine geçtik arkadaşlar. Evet, bu ünitede yemek varsa yemekleri ifade ederken genelde ölçülerimiz vardır. Ve bu ölçüleri neden kullanırız? Çünkü sütü, kahveyi, şekeri bunları saymamız gerekiyor. Yani bir kaba ya da bir gramaja e, sokarak ifade etmemiz gerekiyor. A glass of milk, bir bardak süt. Süt sayılamadığı için bardağı sayıyoruz. Eğer iki bardak da diyebiliriz isterseniz. Two glasses of, iki bardak da diyebiliriz. A cup of coffee, bir fincan kahve. A tablespoon of sugar, bir kaşık şeker. Sugar böyle yazılacaktı biliyorsunuz. A clove of garlic, bir diş sarımsak.
Steps of cooking. Yemeği yaparken önce şunu yap, sonra bunu yap diye ifade ettiğimiz bir sıralama vardır. Bunları kullanacağımız kelimeler şunlardır. First, ilk olarak, bu sabittir. Bundan önce bir şeyler de yazılabilir. Mesela hadi sana bir şeyler anlatayım. İşte yemek tarifi vereyim. Let's cook falan diyebiliriz. Ondan sonra aşamalara ilk gireceğimiz kelime first. Daha sonra second olacak. Bu da sabittir. Olmayabilir. First'ten sonra next, then, after that diye de gidebiliriz ama ikinci olarak diyeceksek first'ten sonra olacak. Hatta third de diyebiliriz. Üçüncü olarak diyebiliriz. Ama genelde kullanılmıyor. Next, then, after that. Bunların üçü de daha sonra demek. Buraya bir şey yazarız. Önce yapılan olayı. Next deriz. Daha sonra yapılan olayı söyleriz. Bunların üçü de yer değiştirebilir. En sona da finally. En son olarak diyebiliriz. En son yapılacak aşamayı söyleriz. Bundan sonra da afiyet olsun falan deriz. Evet. First yerine firstly de diyebiliriz. At the first step, ilk adım olarak diyebiliriz. Daha sonra second diyoruz ya da second step. Bunlar yer değiştirebilir. Then, later, next, after that. Daha sonra demek. En son olarak da finally kullanacağız. Evet. First ve finally'nin sabit olduğunu söylemiştik. First, put some olive oil into pan. Tavaya yağ koy. Second, daha sonra karıştır bunları. Daha sonra, daha sonra ve en sonunda yapılacağı da finally ile söyledik. Pour the mixture into pan. Bundan sonra da bir şey söyleyebiliriz. Enjoy it. Afiyet olsun. Ya da serve cold. Soğuk servis edin. Bu bir tavsiye olduğu için e, aşamaların sonuna da yazılabilir. Evet. Aşamaları ifade ederken önce sonra kelimelerini kullanıyorduk. Az önce gördük ama bunlar biraz e, zor diğerlerine göre çünkü karıştırılıyor. Evet, after. Türkçedeki anlamı da sonra demek ama Türkçedeki kullanımıyla aynı kullanılmasına rağmen İngilizce'de karıştırılıyor. Mesela uyandıktan sonra yüzümü yıkarım. Türkçe'de aynısını kullanıyoruz. After I get up, uyandıktan sonra demek. Ama öğrenciler bunun daha sonra yapıldığını düşünüyor. Tam tersi. Uyandıktan sonra. Demek ki uyanmak önce oluyor. Birinci olayımız uyanmak. Uyandıktan sonra diyorsak uyandıktan sonra yaptığımız şeyi de söyleyelim. I wash my face, yüzümü yıkarım. Arada virgül var.
Evet, after stirring the soup, çorbayı karıştırdıktan sonra add some mint, biraz nane ekle. Birinci olayımız after'lı kısım. İkinci olayımız diğer olay. Şöyle de düşünebilirsiniz. After sonra demek ama şundan şundan sonra. Yani şu olaydan sonra. Yani after yerine önce yazarsak aslında mantıklı oluyor. Önce bu olay var, sonra bu olay var. Aslında kelime anlamı sonra. Ama birleştiği, yani hemen sağındaki ifadenin daha önce olduğunu bileceğiz. Cümleleri yer değiştirebiliriz. Bakın şu ikinci cümleyle birinci cümleyi komple yer değiştirdik. Ne yaptık? Şunu şuraya aldık. Şunu da aynen ikinci kısma yazdık. Anlam değişmiyor arkadaşlar. Yer, yer değişikliği olunca anlam değişmiyor. Yalnızca burada çarp virgül yok. Çünkü after iki cümleyi bağlıyor zaten. Evet, yine bakın burada yer değişikliği oldu. Çünkü after'ın olduğu kısım bu tarafa alındı. Yine after'ın olduğu kısım önce olan olay. Diğer kısım da ikinci olay. After sonra demek ama yanına yazılan şeyden sonra. Evet, tam tersi before önce demek. Ama before I go to bed yatağa gitmeden önce demek ki yatağa gitmek sonra yapılan olay. After adding butter add some. Evet, buraya ne ekleyeceğimizi söyleriz. Ee, before dediğimiz kısım sonra yapılan olay. Yani sonra yapılan olay, etkinlik burası. After'lı kısım cümle olmayabilir. İsim de olabilir. After soup, çorbadan sonra. Yani çorbayı yedikten sonra gibi düşünün. Before dinner, akşam yemeğinden önce. Uzatsaydık nasıl olacaktı? Before you have dinner, sen yemeği yemeden önce ya da yemekten önce de diyebiliriz kısaca. Evet, when de after gibi düşünelim. When olduğunda demek. Su kaynadığında, yani suyun kaynaması önce oluyor. Add some pasta, makarnayı ekle. Makarna sonra oluyor. Keep the mixture in the fridge until it hardens. Katılaşana kadar buzdolabında tutun. Until e kadar demek. Yani bir olayın ne kadar süre devam edeceğini söylüyor. Pardon. Decorate the cake with fruit. Sebzeyle, meyveyle e, süsleyin past, pastayı. After you bake it. Pişirdikten sonra. Yani pişirmek şurası komple önce olan olay. After'ın kelime anlamı sonra olsa bile After'lı kısım önce yapılıyor. Buna niye taktık? Birazdan sorulara da bakacağız. Hep after'ı, before'u karıştırıp karıştırmayacağınızı test ediyorlar. Baked cake after that. Bakın, after that dediğimizde de düz mantık düşünebiliriz. Daha sonra. Yani bu birinci olay, bu ikinci olay. After that, next, then, later. Bunlar da düz mantık düşünebiliriz. Şimdi burada after yazıyor ya. Ne diyor? After that. Ondan sonra. Bu that ne? Ondan sonra dediği o bu. Yani kek, keki fırınladıktan sonra. Evet, before'lı kısım şurayı tarif ediyor. I have breakfast before I go to school. Okula gitmeden önce. Demek ki okula gitmek sonra yapılıyor. Şu kısım önce yapılıyor. I go to school after I have breakfast. Kahvaltı yaptıktan sonra okula giderim. Evet, az önce de söyledik. Bunlar düz mantık düşünülebilir. I go to school, okula giderim after I get up. After'ın olduğu kısım ilk yapılan olaydır. Uyandıktan sonra, yani uyanmak önce yapılıyor. Evet, sorulara geçelim. Which picture shows the step after mixing the ingredients? Evet, gördüğünüz after'ı hemen karşınızda. After mixing the ingredients, malzemeleri karıştırdıktan sonra. Mix all the ingredients, tüm malzemeleri karıştır ve ne demek bu? Önce şunu yap diyor. Tüm malzemeleri karıştır ve pour the mixture into cups. Kupa, yani cupcake yapılacak. Küçük kupalara karışımı dök diyor. O yüzden cevap Bursa. Jane had twenty dollars. She came to shopping mall to watch movie. Film izleyecek, yirmi doları var. Paid twelve for ticket. on iki doları bilete vermiş. The film is going to start twenty minutes later. yirmi dakika sonra başlayacak. Ne yiyebilir? Evet, yirmi beş dakikalık bir süreç onun işine yaramaz. Diğerleri olabilir. yirmiden on ikiye düştük. Biraz matematik gerektiriyor. sekiz kaldı. Bunlar da dokuz dolar olduğu için bunları deliyoruz. Geriye meatballs kalıyor. Grilled meatballs. Yani ızgara köfte. Which of the following cooking method, methods is suitable for all the family members? Evet, bakalım ne diyorlar? I can't have barbecue because it's raining outside. Barbecue yapamam diyor. Barbecue yani diğer adı, çünkü eş anlamlı kelimeler önemli. Grilling. Bunu sildik. I know how to cook it. Evet, ben biliyorum nasıl yapacağımı. Ama söylemiyorum. I don't like baked chicken. Baked yani fırında pişirmek. Roast yerine baked kullanmış kafa karıştırmak için. E, o da yok. I don't like fatty. Yağlı yani kızartmayı sevmiyor. Ne yapacağım biliyorum. Evet, şimdi söyleyebiliriz. Kaynatacağım.
Claire is a chef at a famous restaurant. It's not suitable for people who like meat and pasta. Today Claire is cooking a specialty of a restaurant. Restoranın spesiyelini pişirecek. Evet, bu aşçının olduğu yer ile alakalı şu cümle çok önemli ve çevirmesi zor bir cümle çünkü bazı kalıpları bilmiyoruz. It is not suitable. Uygun değildir. For people. İnsanlar için. Who mesela bunu bilmiyoruz. Kim ki kim ki eti sever, eti ve makarnayı sever. Burası onlar için uygun değil diyor. Yani et ve makarnayı sevenler için uygun değil. E, spagettiyi siliyoruz o zaman. Heat the oil. Yağ, yağı ısıt. Chopped onion. Carrot. Garlic. Potato. Patates. Water. Su var. Yani şurada su yok. Cook the mixture for five minutes after boiling. Finally, put a leaf of basil. Fesleğen. Yani bir çorbadan bahsediyor. Karıştırıyor falan. Balığı da karıştıramayacağımıza göre B'de olmuyor. Cevap Denizli. Nick is playing a game. He should choose correct moves and find Mary's favorite food. Homemade food. Ev yapımı. Fast food olamaz. Buraya geldik. She would rather eat baked food. Pişmiş. Yani fırında pişmiş. Balık oluyor sadece. According to the information above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? Mary never eats meat. Asla et yemez. Mary ordered a pasta. Pasta yiyebilir. Yani makarna. Tom choose, chose ya, salad and meatballs. Salata ve köfte diyor. Tom'a bakalım. Only vegetables. Sadece sebze yiyorsa köfteyi tercih etmez. O yüzden B doğru değil. Slice of strawberry cake, tatlı şeyler diyor. Meyveli tatlılar. Both grilled chicken and ice cream. Beyaz et eşittir tavuk. Ice cream soğuk tatlı. Yani aynı işlevi görecek, yani birbirini yerini tutacak kelimeleri bilirsek bunları yapabiliriz. Which of the following doesn't complete? Hi mom, I need your help. Yardım ihtiyacım var. Evet, burada tarif isteyecek. Can you give me the recipe for the lentil soup? Tarif istiyor. Sure honey. Evet. Ingredients, malzemeleri soruyor çünkü burada malzemeler var. Güzel soru. Evet, hazır demiş malzemeler. Nasıl yapılacağını soracak. Preparation step, hazırlık aşaması. Nasıl yapıldığını söylüyor. How long does it take? Burada herhangi bir saat ifadesi olmadığı için cevap B. Yani B yok burada.
Sam invites his friend Tom to dinner. He wants to prepare meals according to Tom's preferences. Here is some information about Tom's food preferences. Tom'un yiyecek tercihleriyle alakalı bazı bilgiler var. According to the information, which of the following is not is the most appropriate menu for Tom? Tom prefers meat. Eti tercih ediyor, balığı tercih etmiyor. Fish'i silelim. Dislikes green vegetables. Yeşil sebze. Parsley. Maydanozu geçelim. Isn't keen on. Hevesli, ilgili değil. Soğuk tatlı. Soğuk tatlıları da sildik. Geriye D kaldı. Did you see the lunch menu? Öğlen yemeği menüsünü gördüm diye soruyor. I am going to prepare my meal at home. Evde hazırlayacağım. And bring it to school. Okula getireceğim. Why? Niçin? I really love meat. Eti seviyorum but I dislike vegetables. Eating vegetables. Sebzeyi sevmiyor. O zaman sebzenin olduğu yer, yerlerde, yani günlerde öğlen yemeğini evden getirecek. Evet. Carrots sebze. Green salad salata sebze. Diyelim ki sadece C'yi e, Friday'i çözdünüz. Diğerini çözemediniz. Şunu silelim. Şunu silelim. Thursday ve Wednesday kalıyor. Yani hangisinde sebze var? Burada var. O zaman Wednesday cevap. Evet. Hangi soruları sormaz? Evet. Hangi tür kahvaltılardan bahsediyor? Well bread, bread and some milk. Traditional breakfast included in Brazil. Brezilya'daki geleneksel kahvaltı. Ekmek, meyve ve süt. Sounds healthy. Kulağa sağlıklı geliyor. Evet. What's your favorite food? En sevdiğin yiyecek türü. Sushi. Özellikle Japon yemeği. Sıklık soruyor. Ne sıklıkla yaparsın? How often'ı sildik. One last question. Son soru. Not me definitely. It's my sister. Ben değil, kardeşim. O zaman kim? Yani kim diye soruyor. Cevap en sonda. Neden Japonlar sushi sever? Because'la başlayabilir. Başlaması da olur. Çünkü sorusunun cevabı olacak. Böyle bir cevap olmadığı için cevap Bursa. Suggestions for healthy life during COVID nineteen. Covid on dokuz sürecinde sağlıklı beslenme. Evet, stop eating out. Dışarıda yemeyin. Burada da diyor ki restorana giderim. O zaman bu doesn't follow one of suggestions. Yani böyle bir e, tavsiyede bulunamaz. Evet, videomuz burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. E, web sitemize girmeyi ve yeni oyunları oynamayı unutmayın.